Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Adil Kılıç. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Şükürler olsun bizler de iyiyiz. Öncelikle sizden küçük bir ricam var. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmazsanız daha sonraki güzel videolarımızdan haberdar olmanız daha kolay olur. Bu yüzden dolayı sizlerden kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Ve beğenmeyi unutmazsanız da ayrıca sevinirim. Ve yakın çevrenize, arkadaşlarınıza, eş, dostlarınıza, onlar da beğenirseler, takip ederseler, abone olursalar gayet güzel bir şekilde videolar çekerek ilerleriz. Evet arkadaşlar, bugün şu anda kuzularımızı emzirdik ve sizlere bugün düzenli bakım ve düzensiz bakım arasındaki farklardan bahsedeceğim. Düzenli bakarsak mı iyi olur, fazla yem verirsek mi? Hani yem konusunda bazı arkadaşlarımızın fazla abarttığımızı mı diyelim veya fazla yem verdiğimiz zaman zarar edeceğimizi düşündüklerini mi söyleyelim? Ha, bu şekilde ifadeler anladım diyelim, diyeyim ben size. Şimdi arkadaşlar, nasıl ki fazla yem verdiğimiz zaman iyi oluyorsa fazla yemden daha üstün olan şeyler var. Düzenli tedavi, düzenli ilaçlama ve saatinde bakım. En önemli şeylerden birisi. Ha, saatinde bakım derken, evet arkadaşlar, saatinde bakım derken bizim için önemli olan saatinde bakım, düzenli ilaçlama. Bunun yanında fazla yem. Aslında yem oranı fazla değil. Hakkı olan. Bir koyunun günlük bir kilo yem tüketmesi lazım. Bu kesinlikle lazım yani. Bu da tek kuzulu koyunda bir kilo. İkiz kuzulu koyunun günlük bir buçuk kilo yem tüketmesi lazım ki hayvan hem kendi enerjisini sağlasın hem gitsin kuzusuna süt yapsın. Ha, bu bir buçuk kiloyla sürekli devam etmiyorsunuz zaten. Hani böyle bir algı oluşmasın. Biz mera hayvancılığı yaptığımız için zaten hayvan dört ay yemliyoruz. Bu yüzden dolayı hayvan zaten kuzu emzirirken yemliyor bizde. Kışın yavru peşinde olduğu için. O yüzden dolayı biz tam oranlamasıyla yem veriyoruz. Hayvan üç kuzlamış. Bu hayvana yarım kilo yem yeter mi günlük? Kesinlikle yetmez. Saman dediğimiz şeyin içinde zaten hiçbir şey yok. Boş.
Hani samanı vermişsiniz vermemişsiniz, sadece hayvanın karnı tok tutması gibi. Hani samanla ekmeği bir kıyaslayanlar var. Samanın ben hayatımda şu güne kadar kilo aldırdığını kesinlikle görmedim. Saman kilo aldırmaz hayvana. Ha, samanın da yarayanı illaki vardır. Mesela fil samanı yaparsınız, yulaf samanı yaparsınız, mercimek samanı yaparsınız. İllaki yarar. Yarma, yaramaz değil. Ama benim gözümde bir kilo saman verene kadar iki yüz elli gram yem ver. Niye? Protein enerji değeri daha yüksek. E zaten hayvana da protein enerjisi tam olduğu zaman bu hayvan hem kuzuya bakar hem de daha verimli erken koçlanır. Ama dediğim gibi düzenli bakım, düzenli bakım, düzenli bakım, düzenli bakım derken en önemli kastım neydi? Şimdi hayvancılıkta yapanlar var. Bu işe yeni başlayanlar da olsun. Hani bunu biz çevremizde de görüyoruz gerek. Gerekse hani bazen de duyuyoruz. Bizim duyduğumuz şeylerden birisi şu. Hayvana yem verdiğin zaman yok dokuzda yemiş, yok onda yemiş, yok on birde yemiş. Hepsi zaten hepsinde aynı yemi vermiyor muyuz biz? Evet, biz aynı yemi veriyoruz ama bugün ben kendi üzerimizden yürüyeyim. Erkekler üzerinden gidelim direkt. Hani bir erkek belki günlük burada da iki tabak yemek yiyor. Gidiyor askerde de iki tabak yemek yiyor. Ama askere gidip de kilo almadan dönen nadirdir değil mi? Neden? Düzenli ve saatinde yemek yiyor. Belki de askerde daha az yemek yiyor. O yüzden dolayı hayvanın belli bir saatte iştahı açılıyor. Zaten hani bu metabolizma olsun, ondan sonra hayvanın beyinsel işlevleri olsun, bunu algılamaya alışmış. Mesela kuzuyu emzirdiğiniz bir saat vardır. Gidersiniz ki kuzu o saatte ayaktadır. Neden? Kuzunun çünkü içgüdüsel olarak bu davranışı yapmaya alışmış. Hani bu hayvanların eli yok. Karnı acıktığı zaman gidip bir saat sonra gider yerim deme şansı yok. Ne yapacaksınız? Hayvanlara içgüdüsel davranışlar elde edeceksiniz. Dediğim gibi ilaçlamasını ve koyunda ilaçlama derken en önemli şey haptır. Yılda ben hani iki kez yeterli derler ama ben yılda üç kez haplama, Ve koyuna hakkınca kışın koyun merada karnını doyurur. Koyuna merada bir şey olmaz. Ha, koyun merada karnını doyurur derken de şu kesinlikle yanlış algılanmasın. Aa, koyun merada karnını doyuruyormuş. Ben koyunu sabah saat sekizde saldım, akşam sekizde götüreyim. Bu davranış kesinlikle yine yanlış bir davranış. Neden mi? Koyun zaten sıcakta yayılmıyor ki. Koyuna bir saat vakit veremezsin. O hayvanda belli bir mide hacmi var, belli bir kapasitesi var. Hani dediğim gibi koyunu koyun merada karnını doyurur. Saatince otlattığın zaman koyunu. Koyun merada aç kalmaz. Koyun gerekirse yaprak yer, karnını yine doyurur arkadaşlar. Ama içeride koyuna düzenli bir şekilde yemlemesini ve koyunun yılda üç kez haplamasını yaptığınız zaman hastalık oranınız düşer. Koyunun yemlemesini düzenli yaptığınız zaman koyun araziye çıktığı zaman çene yapısı deriz. Ve özellikle arpa yiyen derler. Arpa yiyen koyunun çene yapısı kuvvetli olur. Ve hani bahar mevsiminde dışarı çıktığı zaman koyunun çenesi yorulmaz ve koyun daha fazla otlama yapar. Daha fazla otlama yapınca ne olacak? Koyun midesini daha fazla hızlı açacak ve daha hızlı etlenmeye geçecek. Niye? Koyunun zaten zayıf değil. İliği dolu koyunun. İliği dolu koy, koyun da ne olacak? Hemen sırtını et yemeye başlayacak. Düzenli bakım, haplama ve en önemli şeylerden birisi de hakkınca yem verdiğiniz zaman koyundan da şu üçlüyü bekleyebilirsiniz. İyi kuzu yapım, iyi süt verimi ve ikizlik oranı. Bunu bekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün de bir videomuzun daha sonuna geldik. Tekrardan kanalımız, kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Sizlerle daha güzel videolar çekmeyi amaçlıyorum. Daha güzel bir yerlere gitmeyi amaçlıyorum. Hani zaten e, şu anda sadece koyun kuzu üzerinden gidiyoruz. Bahar mevsimi gelsin. Çok güzel bir şekilde. Bahar mevsimi gelsin. Çok güzel yerlerde, çok güzel e, doğa manzaralarıyla videolar çekmeye devam edeceğiz. Ve hepimizin, her insanoğlunun illaki doğa, koyun, kuzu, hayvanlar, güzel manzaralar içini ferahlatır. Abone olun ki içiniz ferahlasın. Güzel manzaraları gelmeden, belki gelemeyenler olabilir bu tarafa. İşinden, gücünden, hayvancılıkla uğraşıp. Bunları sizlere ben gösterebileyim. Hayırlı günler, sağlıcakla.